Dinleyicileri Afşin, Elbistan, Göksun, Ekinözü, Nurhak, Pazarcık, Çağlayancerit, Dulkadiroğlu, 12 Şubat ve Kahramanmaraş'ın tüm ilçelerinden ve Kahramanmaraş merkezden bizleri dinleyen tüm dinleyicilerimize hayırlı akşamlar diliyoruz. Halil Demir'le Bizim Mesele başlıyor. Bugün yine çok değerli iki konuğumuz var. Konuklarımızı ben hemen sizlerle tanıştırmak istiyoruz. Büyük Birlik Partisi Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi, Teşkilatlardan Sorumlu Başkan Yardımcısı Sayın İbrahim Alagöz bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve Büyük Birlik Partisi Afşin İlçe Başkanımız Sayın Ecevit Kavak bizlerle birlikteler. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve gazeteci arkadaşlarımız var yine her zaman olduğu gibi. Mehmet Özhan Akın Bey bizlerle birlikte stüdyoda konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ettim.
Ve Mehmet Emin Tan Bey bizlerle birlikte. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Bugün Büyük Birlik Partisi'ni konuşacağız. Büyük Birlik Partisi'nin dünü, bugünü, yarınını konuşacağız. Afşin'de Büyük Birlik Partisi'nin durumunu konuşacağız. Kahramanmaraş'ta teşkilatların durumunu konuşacağız. Ve Türkiye genelinde Büyük Birlik Partisi'nin şu anki konumunu konuşacağız. Merhum liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nu konuşacağız. Muhsin Yazıcıoğlu'nun devam eden davasını konuşacağız bugün. Aynı zamanda canlı yayın bağlantılarımız olacak. Canlı olarak ses kayıtlarımız olacak. Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcılarımız ve Büyük Birlik Partisi avukatımız bizlerle birlikte olacaklar. Ben özellikle de İbrahim Alagöz Bey'e yeni görevinin hayırlı olmasını diliyorum. Yeni teşkilatlardan sorumlu başkan yardımcısı görevine getirildiniz.
Evet.
Hayırlı olsun diyoruz efendim.
Teşekkür ettim. Sağ olun.